İyi akşamlar arkadaşlar tekrardan. Ee, öncelikle bugünkü yorumlarınız ve beğenileriniz için size ayrıca hepinize tek tek teşekkür ederim. Ee, gerçekten yorumlarınız benim için çok önemliydi. Beğenileriniz benim için çok önemliydi. Ee, yorum yapan dilleriniz, elleriniz e, gerçekten dert görmesin. Hepinize ayrı ayrı öncelikle teşekkür ederim. Ben yine kartlarımı daha önceden temizledim ve kodladım. Evet, bugünkü açılıma da başlayalım. Ee, en yüksek benliğimle niyet ediyorum. İlahi kaynaktan en net bilgiyi hiçbir karmaya girmeden kolektifim adına aktarmaya. Bismillah diyorum ve başlıyorum. Önce aklımızdaki kişinin bugünkü günlük enerjisinden bir başlayalım bakalım. Kişi ne durumdaymış? Evet. Niyet ediyorum. Kolektifimin aklındaki kişi. Tam da şu an şu dakika. Anın enerjisinde. Güncel durumda nasılsın desem bana ne dersin? Nasılsın şu an? Nasılsın? Bugün enerjiler değişmiş arkadaşlar. Yani. Hmm. Şimdi kişi burada. Oo, deste altıda. <laughs> Müthiş geldi. Gerçekten e, ilahi adalete çok güvenen e, ve inanan biriyim. Kesinlikle ilahi adalet şaşmaz ve sapmaz arkadaşlar. İlahi adaleti şu an aklınızdaki kişiler dibine kadar yaşıyor diyebilirim. Cidden. E, yani Allah'ın adaleti sopayı gerçekten başına indirmiş. Ben diyor çok büyümüştüm. Maddi manevi çok güçlenmiştim. Konfor alanımda da diyor kendimi bir şey zannetmiştim. Çok rahata kavuştuğumu düşünmüştüm ama yaptığım bir takım e, haksızlıklardan ve adaletsizlikten dolayı diyor. Şu an ilahi adaletin tepeme inmesiyle beraber çetin bir mücadele içerisine girdim diyor. Asılı kaldım diyor ya, resmen asılı kaldım. Her şeyim yıkıldı, bertaraf oldu. Bakın şöyle söyleyeyim, güncel enerjisinde işiyle alakalı bir problem olabilir. İşiyle alakalı bir yıkım yaşamış olabilir. Maddi kayıpları olmuş olabilir. Ortaklı olduğu işler varsa buradan ciddi anlamda kayıplar yaşamış olabilir. Ve bunlarla alakalı diyor şu an çetin bir mücadele içerisindeyim. Yani e, manevi yaptığı haksızlığı maddi olarak şu an Rabbim ondan çıkarıyor diyebilirim. Ve deste altımızda kılıç onlusu geldiği için e, ciddi anlamda arkadan e, Arkadaşlar bu kişiyi öyle bir vurmuşlar ki, yani aklımızdaki kişi sizi nasıl arka, ya kolektifimi arkadan vurduysa aynı şekilde de vurulmuş ve aynı acıyı çekiyor diyebilirim. Gerçekten bugün enerjiler çok ağır ama çok da akışta gidiyor diyebilirim. Evet. Bu kartlarım benim on iki yıllık kartlarım ve çok güzel cevaplar alırım. Bugün size karşı olan enerjisini bu kartlarıma soracağım. Evet, aklımızdaki kişi tam da şu an şu dakika. Kolektifim adına enerjilerin nedir? Evet, kolektifim adına enerjilerin nedir? Aklımızdaki kişi bize en net ve en doğru cevapları vermene niyet ediyorum. Daha açmadan konuşacağım şimdi. Çok da iyi olmuş diyeceğim de. Yani bazen gerçekten insanlar hak ettiğini bulunca sevinmemek lazım ama işte insanın canı yanınca böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi size karşı enerjisinden bahsediyorum. Öncelikle burada <clears throat> kolektife baktığımız için arkadaşlar eril veya dişil siz kendinize ve kendi yaşadığınız olaya göre değerlendirin. Ama burada baktığımızda dişiller erilleri terk etmiş olarak gözüküyor. Ee, neden? Bir haksızlığa uğradığı için emek vermemiş. Yani aklınızdaki kişi emek vermemiş. Hep bana, hep bana Rabbena demiş. Parası varsa kendine biriktirmiş. Anlatabiliyor muyum? Yeme içme derseniz kendine yemiş içmiş. Konfor alanımda oh ben böyle rahatım. Benim rahatıma karışma. Perde arkası çevirdiğim işlere bulaşma. Çok bir şeyleri deşeleyip ortaya çıkarma. E, böyle devam edelim. Öyle bir dünya yok kardeşim ya. Gerçekten böyle bir dünya yok. Bir ilişki varsa sadakatle, sevgiyle e, anlaşabilir bir durumda gerçekten yürütülmesi gerekiyor. E sen, ben konfor alanımda rahatım, sen bana karışma, ben perde arkası işler çevireyim, sen de bunu araştırma dersen o dişil seni orada beklemez. Mümkün değil beklemesi ki zaten dişillerde beklememiş, terk etmeyi tercih etmiş. Şu an kendini, çok özür ve özür dileyerek söylüyorum, affınıza sığınıyorum, kapı önüne konulmuş bir köpek yavrusu gibi hissediyor diyebilirim. Karda kışta kalmış, kapı önüne terk edilmiş gibi. Diyor ki bu ayrılık bana hiç yaramadı. Ee, ben ne yapacağımı bilemiyorum. Şu an çarkım tersinden dönüyor. Çarığımı da ters giyiyorum diyor. Ben bu ayrılığı yaşar yaşamaz zannettim ki diyor bir zafer ilan ettim. Bu zaferi ben kazandım. Seni aldattım. Ben kazandım diye düşündüm ama işler hiç de düşündüğüm gibi olmadı diyor. Ay, ilahi adalet diyoruz ya, ilahi adalet de burada çalışıyor arkadaşlar. Bakın çoğu kolektifin bu kişiyle evli olabilir. Evlilik yolunda ilerlemiş olabilir. Veyahut e, evliymiş gibi aynı ev içerisinde de yaşamış olabilir. Ama ben burada diyor yıkımın en büyüğünü yaşadım.
Yani düşüncelerim vardı ee, ama seninle alakalı değildi diyor. Şu an aklınızdaki kişilerin göğsüne bir öküz oturmuş ve nefes alamıyorlar diyebilirim. Çünkü ben de şu an aynı durumdayım. Kişinin enerji alanına girdiğimiz için arkadaşlar şimdi o ne hissediyorsa aynı şekilde biz de hissediyoruz. Ben kartlarımı hatta biraz daha şöyle çekeyim de siz görebilin. Bazı arkadaşlar kartları göremiyoruz diye yorum yapmış çünkü. Olabilir arkadaşlar, tripodum gelmedi. Biraz zor şartlarda video çekiyorum. Kusura bakmayın lütfen. Evet. Şimdi duygularını Katina'ya bir sormak istiyorum. Niyet ediyorum sevgili Katina Destan. Kolektifimin aklında olan kişi tam da şu an şu dakika anın enerjisinde, akan enerjide kolektifim adına en net hissettiği kalbindeki en derin duyguları neyse tam da şu an şu dakika en yüksek benliğimle bunu rehber olarak kolektifime aktarmaya niyet ediyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin size karşı duyguları. Aklınızdaki kişi bir kere e, bazı şeylerini kaybetmiş dedim. Size karşı duyguları çok güçlü. Duyguları yok diyemem ama bu duyguları tamamen e, farklı yönlerde kullanmış. Aynı zamanda sizin de ruhsal olarak çok güçlü olduğunuzu e, ve güçlü bir ruha sahip olduğunuzun da farkında. Sen beni terk ettin diyor. Tam da bakın şöyle göstereyim. Sen diyor beni terk ettin gittin ya diyor. Kapının önüne beni koydun ya. Sen gidince diyor, bakın Katina da bunu o kadar güzel destekliyor ki kartlar gerçekten şakır şakır okuyor ve bu gecenin enerjisi çok ağır. Ben kendimi diyor bir hiç gibi e, hissettim diyor. Yani esasında ben hiçbir şeymişim. Şu an o kadar boşluktayım ki ne yapacağımı bilemiyorum diyor. Seni kaybettiğimi düşünüyorum. E arkadaşım emek vermezsen yemek olmaz ya. Benim diyor bir seçim yapmam gerekiyordu. Ben bu seçimi yapmadım. Ve sen de bu seçimi yapmadığımı bildiğin için beni terk ettin diyor. Evet, Katina da bakın seçim kartını. Balık kartı bize seçimden bahseder arkadaşlar. Sen diyor çok evlenmek istedin, aynı yuva, aynı çatı altında yaşamak istedin. Ee, evlenip benden bir çocuk istedin. Ee, ama ben bunu çok da e, hazırlıklı olmadığım için biraz askıya aldım. Uzun bir sürede zamana yaydım. Sonrası ne oldu diyor, İlişkide çatırdamalar oldu.
Birbirimize işte böyle kırıcı kelimeler, laf sokucu kelimeler, e, zehirleyici kelimeler, hakaret bazında kelimeler sarf etmeye başladık diyor. Ee, arkadaşlar bakın bu kişi size her ne kadar hani çok seviyorum canım cicim aşkım dese de duyguları var yok diyemem ama öyle aman aman büyüleyici bir duyguları da yok. Ee, size tamamen çok özür dileyerek söylüyorum yine. Yanaşmasının ve hayatında tutmasının tek sebebi cinsellik, cinsellik. Dün de aynı konu gelmişti. Bugün de aynı konu bakın devam ediyor. Yani burada yılan kartı geldi. Şimdi yılan deri değiştirir ama kendini değiştirmez. Yılan yılandır değil mi? Öyle yani. Ben diyor tamamen sana karşı cinsellik için yaklaştım. Yani tutkularım çok ağır basıyordu. Tutkularıma dur diyemediğim için sana hep geliş tarzım buna yönelikti diyor. Buyurun buradan yakın. <laughs> Evet. Peki. Olası yakın süreçte bizimle alakalı, kolektifimle alakalı aldığın kararlar nedir? Olası yakın gelecek için kolektifim adına aldığın kararlar nedir? Aklımızdaki kişi. Bize en net, en doğru aldığın kararları bildir bakalım. Arkadaşlar size açık konuşayım. Bu <laughs> aklınızdaki kişiden bir cacık, hiçbir cacık olmaz. Yani şurada verdiği kartlarda ilerleyen zamanlarda da aldığı kararlar sıfır, sıfır, sıfır. Burada birlik kartı geldi ama hani e, size bir gelebilir, e, bir mesaj çekebilir, tekrardan bir bir araya gelelim, bir konuşalım, bir görüşelim diye. İlerisi olacak mı derseniz hayır arkadaşlar. Burada su kraliçesini verdi. Zaten dişiller bakın e, su kraliçesi bize dişilden bahseder. Burada tamamen dişiller zaten e, duygusunu kapatmış. Yani karşı tarafa erile bir duygu akıtmıyor. Anlatabildim mi? Tamamen e, duyguları bertaraf etmiş, kendi içine çekilmiş, e, bulunduğu ilişkiyi terk edip kendi yoluna gidip kendi hayatına bir çizelge çizmek için e, karar vermiş diyebilirim. Burada hava beşlisi geldi.
Şimdi ee, Kılıç beşlisi bize yalan dolan ihanetten bahseder, arkadan çevrilen işten bahseder. Bu kişi tekrardan size gelse bile, dedim ya, yılan deri değiştirir ama kendini değiştirmez. Çünkü yılan yılandır. Aynı stratejiyi, aynı yalanı dolanı, aynı ihaneti tekrar kaldığı yerden devam edecek. Size gelmesinin tek sebebi, yine söylüyorum, cinsellik. Buyurun ego kartı. Yani size karşı hep egolu davranmış olabilir, kendini sizden üstün görmüş olabilir. Anlatabiliyor muyum? Maddi manevi sizden daha üstün görmüş olabilir kendini. Ee, işte ben diyor egomu kırıp gelemem. Gelsem de ben egomu kırıp sana gelirsem sen benim dediklerime razı olmak zorundasın. Öyle bir dünya yok paşam ya. Gerçekten yok. Senin egon olduğu kadar herkesin bir egosu var. Aşkta ego olmaz arkadaşlar. Aşkta ego olmaz. Olursa zaten aşk olmaz. Egoist, bencil, kendini beğenmiş, narsist bir adam bu. Burada açıkça kendini beyan ediyor zaten. Ha, ilerleyen zamanlarda hava dörtlüsüyle gene sizi bir bekleyişe alacak. Yine bir dinlenmeye alacak. Bu ilişki böyle akıp gitmeyecek yani. Anlatabildim mi? Bu zamana kadar ne yaşadıysanız aynı şeyleri size tekrardan yaşatacak bu kişi. Ve aynı şekilde toprak ikilisi geldi. İkili ilişkilerden verir bizi, ikili, ikilemde kalmaktan bahseder. Yani şurayı e, bir saniye tarotla bir tekrardan aydınlatacağım. Aklımızdaki kişi toprak ikilisi verdim burada bize. Yani ikinci kişilerle bizi halen aynı ikimizi bir arada mı götürmek isteyeceksin? Yanlış anlamayın arkadaşlar, ben de kolektifin içindeyim şu an bakım yaptığım için. Bir kart daha çekeceğim. Evet arkadaşlar, size her ne kadar gelse de birlikte olalım, beraberlikte olalım, bir birlik kuralım, yeniden anlaşalım dese de bakın şurada da vermişti hava beşlisini, buyurun. Burada da verdi. İkisi de aynı karttır. Burada birbirlerini destekliyor. Ben sana diyor tamam duygularımı elime alıp geleceğim ama yine arkandan ihanet edeceğim, yine yalan söyleyeceğim, yine filmler çevireceğim. Sana duygum var, inkar etmiyorum. Ama çok da egomdan dolayı da duygumu göstermeyeceğim diyor. Göstermesin arkadaşlar. Burada kader çarkıyla adalet kartı üst üste geldi. Zaten ilahi adalet bu kişinin gerçekten sopayı tepesine indirmiş ama bir tek indirmekle kalmayacak. Yani yerin yedi kat dibine sokacak diyebilirim. Ne yaşadıysanız cidden ee, şu an o kadar gerildim ki bütün tüylerim ayağa kalktı diyebilirim. Ben de sizinle aynı acıyı, e, aynı şeyleri yaşıyor gibiyim.
Yorumlarken. Ee, İlahi adalet bunun zaten gerçekten kılıcı kesmiş atmış. Aklınızdaki kişileri hiç iyi günler beslem beklemiyor. Pardon, çok özür dilerim, beklemiyor. Ee, bu kişiyi hayatınıza tekrardan alırsanız siz de onunla aynı şekilde karmaya girersiniz arkadaşlar. Onun karmasının bedelini siz de ödersiniz. Bakın şöyle düşünün. Karşınızdakinin bir borcu var yüklü miktarda. Siz de o kişiyle beraber olunca o borcun altına girmiş gibi düşünün kendinizi. Şu an bu kişinin o kadar ağır bir karması var ki eğer ki bu kişiyle tekrardan bir birlik beraberlik kurar, kurarsanız aynı karmanın altına siz de gireceksiniz. Yani ilahi adalet burada size de bir bedel kesecek diyebilirim. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu kişiyi hayatınızdan bertaraf edip çıkarın. Kendi yolunuza, özünüze bakın. Bırakın o kaldığı yerde karmasını ödesin, cezasını çeksin. Arkadaşlar bugünkü açılım da bu kadardı. Gerçekten çok ağır bir enerjiler vardı. Bugünkü kolektifteki enerji çok ağırdı. Şu an nefes alamıyorum desem yeridir. Ee, tekrar tekrar beğeni yapan, yorum yapan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Benden ayrıca e, farklı farklı açılımlar isterseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Ben ona göre yol alırım. Ee, hepinizin isteklerini de yerine getirmeye elimden geldiği kadar çalışırım. Hiçbir şey için, hiç kimse için kendinizi yorduğunuzu değmez. En kıymetli sizlersiniz. Sizler olmasanız onlar olmaz. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Siz onları gerçekten canı gönülden çıkarsızca saf sevgiyle sevdiniz. Ama onlar size çıkar için geldi. Çıkarı neydi? Cinsellik. Bırakın, ilahi adalet zaten onların cezasını kesmiş. Anneciğim buraya gel. Anneciğim buraya gel. Şimdi onlar size çıkar için yaklaştı ya. Rabbim de onlara çıkar için yanaşacak kişileri hayatına sokacak. Herkes karmasını ve cezasının bedelini çeksin arkadaşlar. Her ne olacaksa bütünün hayrına olsun, sizlerin hayrına olsun. Rabbim önünüzü yolunuzu açıp inşirahla beraber gerçekten kalbinize ve gönlünüze ferahlık versin diyorum ve iyi akşamlar diliyorum.